Canım bakar mısın? Oradan çek, o iki arabayı oradan çek, ben geliyorum. He he hadi. Bir an evvel çek. Fazıl bir arada bu arabayı yıkat ya. Leş gibi kokuyor ya.
Abla o zaman sıfır kokusu gidiyor arabanın.
Hayır ama at mı taşıyorsun, zengin mi taşıyorsun belli değil ya.
Ama sıfır kokusu giderse o zaman bir anlamı kalmaz.
Belli oluyor mu bu arabanın sıfır olduğu?
Olmaz mı? Sıfır, sıfır elden aldık.
Peki ben sana daha önemli bir soru soracağım. Bu arabayı benim nakit parayla aldığım, asla kredi çekmedim belli mi?
Abla sen naylon torbayla gittin aldın bu arabayı.
Herkes biliyor bunu. O köpek aç köpek menkıbe de öğrenecek bunu.
Herkes bilsin.
Gerizekalı üç günlük araba kiralamış sanki ben bilmiyorum.
Abla.
Götünün bokuyla bana ya bana, bana yarışma açıyor. Sen kimsin benimle yarışıyorsun ya?
Yol gidenin at binenin abla boş ver.
Aşkım. Bu ne böyle iki buçuk liraya araba almış buraya koymuşlar. Ya ben mecbur muyum fakir insanlarla aynı yere arabamı park etmeye ya? Çek Fazıl.